Seçimim Clear.
Clear, K P E son.
En zifiri karanlıkta bile seni görebilir. Dünyanın en gürültülü yerinden seslen ona, seni duyabilir. üç bin beş yüz kilometre uzakta o, elini tutabilir. Ona bazıları süper kahraman diyebilir. Sen yalnızca anne dersin. Ülker Hanımeller'den Anneler Günü'ne özel çiçek şeklinde kurabiye. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Ahmetciğim, karısına şu kadarcık bir şey almayan tek sen kaldığın için bu fırsatı duymak istersin dedik.
Kadın dayanışması yani. <laughs> Bu Atasay'ın beş taş pırlanta alyansı. Bu da beş taş alana hediye edilen tek taş. Hediye yani. Parasız.
Bu da bu fırsatı da kaçırırsan kendine yer beğenip git diye Atlas.
Görüşürüz. Anneler Günü'nde Atasay'da beş taş pırlanta alyansa şu kadarcık tek taş hediye. Üstelik World'e özel on iki World taksitle. Beyler, e hadi artık.
Ne siz bizim gibi olabilirsiniz, ne de biz sizin gibi.
Doğru, bedenlerimiz değil, esas ruhlarımız farklı olan.
Varsın aynı güneş aydınlatsın yine bizi. Fakat ayrı düşsün birbirimizin gölgeleri.
Kabul, ölesiye sevsek de birbirimizi, kimse değiştirmeye kalkmasın zevklerimizi.
Venüs, aşk, kadın, ruj,
Mars, güç, erkek, Black.
Advantage Rouge,
Advantage Black.
Ayrı dünyaların
ayrı avantajları.
Evet, milli takımımız atak hazırlığında. Orta alandan harika bir pas. Ceza sahası dışından mükemmel bir şut. Direkte patladı. İnanılmaz pozisyon. Direkte patlayan top yükseldi. Yükseldi ve saha dışına kadar gitti.
Coca-Cola ile üç kişi Türkiye Milli Futbol Takımı'nın UEFA Avrupa Kupası maçlarında oynayacağı toplardan birini kazanacak. Ayrıca mesaj gönderen her onuncu kişiye Adidas futbol topu ve dört kapaktan birinde bir litre hediye. Coca-Cola'lardaki kodu yolla, kazanma şansını yakala.
Ayrı dünyaların ayrı avantajlarını yaşamak için Rouge veya Black yazın, kırk dört doksan dokuza S M S yollayın.
Aklınıza gelen her ürün akla gelmeyecek fiyatlarla Migros'ta. Bu hafta sonu ve pazartesi domatesin kilosu bir yeni lira yirmi dokuz kuruşa, beş litrelik bizim ayçiçek yağı ise yirmi yeni lira doksan kuruşa. Migros, alışverişin en çeşitlisi, en keyiflisi.
Fairuz.
T T Net'in benzersiz kampanyasıyla internetsiz ev kalmıyor. Şimdi T T Net E D S L'e abone olan herkes üç ay boyunca ayda sadece on sekiz virgül doksan dokuz Y T L ödüyor. Üstelik modem de hediye. Hemen başvurun, hem hızlı internetle tanışın hem de T T Net'in ekstra hizmetlerinden ücretsiz yararlanın. T T Net, Türkiye'nin interneti.
Türkiye şeker bonusu kutluyor. Şekerbank bonus fırsatlarını Türkiye'nin dört bir yanına taşıyor. Uzat elini Türkiye. Sürprizlerle dolu şeker bonus kartın seni bekliyor.
Pepsi'den futbolda her dakikanın önemini bilenlere enfes bir pas. Her dakika başı bir aylık, her saat başı ise bir yıllık Lig T V'li Digiturk aboneliği. Ayrıca milyonlarca kontör hediye. Pepsi kapak ve açma halkalarındaki şifreyi Turkcell otuz üç yirmi üçe gönder kazan. Pepsi ile futbol keyfi kazandırıyor.
Hayatım.
Çocuklar, S U V sınıfının yaratıcısından Chevrolet Captiva dört çarpı dört.
Avea'dan kontör deryası. Sen de Avea'lı ol, yüz ya da yüz elli kontör yükle iki yüz dakika hediye kazan. iki yüz elli kontör yükle beş yüz dakika hediye kazan. Hemen Avea'lı ol, yoksa kaçan fırsat büyük olur.
Kepekle mücadelede sıfır hata kesin sonuç. Bu yüzden seçimim Pir.